Evet, Fokus kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği Başkanı Berke İçten'i ağırlıyoruz. Berke Bey, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi sizinle ayakkabı sektörünü konuşacağız. Ee, aslında hani pek çok farklı sektör e, halihazırda e, mevcut ekonomik koşullar altında zorluk çekiyor. Sizinle de yayından önce e, kısa bir konuşma fırsatımız oldu ve işlerin pek parlak olmadığını söylediniz ama bir de sizden dinleyelim. Ayakkabı sektörü e, nasıl gidiyor? iki bin yirmi beşi şimdiye kadar nasıl geçirdi ve yılın geri kalanından beklentiler nasıl?
Çok teşekkür ediyoruz. Özellikle ekranlarınızda ayakkabı sektörüne e, böylesine kritik, sektör adına kritik dönemlerde yer verdiğiniz için de. Daha önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk. Ayakkabı sektörümüz özellikle iki bin yirmi ikinin son çeyreğinden itibaren başlayarak bir pahalı olma, ürünlerinin uluslararası rekabette geriye düşmeye başladığı, değerli Türk lirası, düşük kur politikamız, evet bir enflasyonla mücadele politikamız var, maliye politikamız var. Bunu belli oranlarda anlayışla karşılamakla birlikte Türk lirasının bu kadar değerli halde tutulmasından dolayı da yaşamış olduğumuz bir rekabette geri kalma pozisyonumuz var. E, ayakkabı ihracatımızın iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşin ilk yedi ayında e, çok hızlı bir şekilde düşmeye başladığı e, bir süreci geçiriyoruz. Ayakkabı ithalatımızın da buna karşılık çok hızlı oranlarda da yükseldiğini e, gözlemliyoruz. E, özellikle bir veriyi paylaşırsam ayakkabı ihracatının ne kadar dramatik bir şekilde düşmeye başladığını daha net anlayacağımızı düşünüyorum. iki bin yirmi iki yılının ilk yedi aylık sürecinde iki yüz kırk milyon çift ayakkabı sektörümüz ihracat yapmış. iki bin yirmi üçün ilk yedi ayında bu rakam yüz doksan milyon çifte gerilemiş. iki bin yirmi dörtte bu rakam yüz elli milyon çifte düşmüş ve iki bin yirmi beşin şu anda içerisinde bulunduğumuz iki bin yirmi beşin ilk yedi ayında ayakkabı ihracatımız maalesef doksan dört milyon çifte kadar gerilemiş durumda. Yani son üç yıla bakarsanız yaklaşık yüzde altmış oranında adetsel bazda ihracatımızı kaybetmiş durumdayız. Tabii ki bunun piyasaya yansıması özellikle fabrikalarımızın kapanmasına, işçilerimizin işsiz kalmasına yol açtığı bir süreci beraberinde getirdi. Çünkü herkes bir pozisyon alma ve kendini bir savunma mekanizması içerisine sokmaya çalışıyor şu anda ister istemez. Bu da tabii ki daha önce de basına da yansıdı. Ayakkabı fabrikalarının kapanıp özellikle de makinalarımızın, ekipmanlarımızın kiloyla artık neredeyse satılması pozisyonuna geldi.
Evet.
Bu bizim için çok acı bir durum aslında baktığınızda Reyhan Hanım.
Yani çünkü biz aslında hani biraz daha otomasyondan, yapay zekadan, hani böyle konulardan e, bahsetmemiz gerekirken şu anda siz e, hani kiloyla satılan makinelerden, e, kapanmalardan, e, istihdam kayıplarından bahsediyorsunuz.
Evet. Mevcudu.
Ama burada şu an itibariyle hani sektörün yüzde kaçı acaba bu şekilde bir etkilenme içerisinde?
Evet.
Yani kapanma oranlarına da baktığımız zaman.
E, tabii biz şimdi Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği olarak e, Türkiye genelinde binden fazla üyesi olan, Türkiye'nin hemen hemen her ilinden üyesi olan ve yönetim kurulu üyesi de bulunduran bir derneğiz. Dolayısıyla ayakkabı sektörünün bütün resmini aslında bir ufak yönetim kurulu toplantısında bile görebiliyoruz. Bütün illerimizle hemen hemen iletişim halindeyiz. Dolayısıyla bu anlatmış olduğumuz sıkıntı her hemen ilimizde her an mevcut durumda bulunuyor. Bazı illerimiz bunu çok daha yoğun hissediyor. İşte İstanbul gibi, İzmir gibi büyük şehirlerimizde işte kira maliyetlerinin, işçilik maliyetlerinin daha yüksek olduğu illerde daha yüksek hissedilirken Anadolu'da işte Konya gibi, Manisa gibi, Adana gibi illerde belki birazcık daha az hissedilmekle birlikte hemen hemen bütün sektörümüzde bu sorunla karşı karşıyayız. Bir taraftan tabii ki bizim çözüm önerilerimizle devletimize bunu aktarıyoruz. Evet, bir maliye politikası var. Enflasyonla mücadelede birinci öncelikte bu konunun olduğunu da anlayışla karşılıyoruz. Evet, orada
Çözüm önerisi peki derken mesela neleri ilettiniz şimdiye kadar? Nasıl bir öneriniz var?
e, tabii ki genel makro politikaların dışında bunu zaten sürekli gündeme getiriyoruz. İşte kurun, değerli T L'nin yaratmış olduğu sorunları zaten bütün S T K başkanlarımız anlatıyor. Biz kendi sektörümüz özelinde, özellikle de ayakkabı sektörü özelinde bir çakma ayakkabı, kayıt dışı üretim, sahte taklit üretimimiz çok yoğun vaziyette var.
Hı hı. Evet.
Burada yıllık iki yüz milyon çiftlere varan bir üretimden ve dolayısıyla da devletin de burada aslında bir milyar dolara yakın her yıl sadece bu çakma ayakkabıdan dolayı da bir vergi kaybının olduğunu görüyoruz. Maliye Bakanlığımız çeşitli tedbirlerle, e, mali denetimlerle bir takım şeyleri yapmaya çalışıyor. Bunu da anlayışla karşılıyoruz ama maalesef bu alanda istediğimiz e, sonucu henüz alabilmiş değiliz. Ticaret Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza biz bu konuyu detaylarıyla arz ettik. Önümüzdeki dönemde daha aktif burada bir mücadele yapılmasını biz bekliyoruz.
Peki bu sahte işte kayıt dışı üretim, bunlar yurt içi mi, yurt dışı mı? Çünkü yurt dışına da biraz aslında yönelim olduğunu, daha böyle işte mesela Çinli online sipariş yerlerinden gelenler, bunu yani ikisini birbirinden ayırıyor musunuz?
Var. O da var.
Yoksa yani buradakiyle yurt dışını ayırıyor musunuz?
Tabii ki.
Nasıl bir ayrım var?
Tabii ki yani yurt içerisinde de bu ürünler çok yoğun bir şekilde üretiliyor. Bizim merdiven altı atölyeler dediğimiz herhangi bir maliye kaydının olmayan, herhangi bir S S K'ya kayıtlı çalışanın bulunmayan atölyelerde üretilen ürünler olduğu gibi özellikle son zamanlarda yurt dışından da çok yoğun bir şekilde kayıt dışı yollarla bu ürünlerin ülkemize geldiğini görüyoruz. Bu işin tabii ki bir boyutu yine sizin bahsetmiş olduğunuz uluslararası kaynaklı e-ticaret platformlarının da yarattığı bir haksız rekabet var. Yani burada özellikle markalarımız bir ayakkabı ithalatı yapmak istediğinde bir takım TAREKS denetimleri gibi devletimizin e, tabi olmak durumunda oldukları vergisel mevzuatlara tabi olmadan sadece otuz euronun altındaki paketlerin bir vergi ödeyerek tüketiciye kadar ulaştığı e, durumlar söz konusu. Burada da yedi buçuk sekiz milyon çiftlere varan bir ayakkabının bu şekilde geldiğini ve bizim de dernek olarak buradan bu platformlardan aldığımız ayakkabıları yapmış olduğumuz testlerde de gelen ürünlerin de yüzde elli elli beşlik bir oranında da yüksek oranlarda kanserojen maddeler olduğunu tespit ettik. E, alerjen maddeler, fitalat gibi, ağır metaller gibi bir takım e, tüketici üzerinde olumsuz etkileri olan ürünleri de tespit ettiğimizde bunu da bakanlığımızla paylaştık. Önümüzdeki günlerde bu platformlara da aslında bir düzenleme gelmesini bekliyoruz. Çünkü çok ciddi anlamda hem bir haksız rekabetle karşı karşıyayız hem de sağlık yönünden etkileyen.
Hem de sağlığı çok ciddi anlamda tehdit ediyor diyorsunuz. Peki bununla ilgili olarak siz bir çalışma yaptınız mı?
Evet.
Herhangi bir şekilde yani ürünleri alıp kendiniz bunları tespit ettiniz mi birinci elden?
Tabii tabii biz bu ürünleri platformlardan satın aldık. Bunları akredite laboratuvarlarda Türkiye'nin yasal mevzuatlarına göre testlere tabi tuttuk. Ve bu akredite laboratuvar sonuçlarını da hem bakanlığımızla hem Sayın Cumhurbaşkanı yardımcımızla da paylaştık. Kamuoyuyla da bunu anlattık. Daha önce de gündemde de yer aldı.
Peki bakanlık buna nasıl bir tepki gösteriyor?
Tabii bununla ilgili bir çalışmaya başlatıldığını biz biliyoruz. Bakanlık şu anda bu konu üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyor. Önümüzdeki günlerde buraya ciddi bir düzenleme açıkçası gelmesini de bekliyoruz. Bakanlıktan aldığımız sinyaller de bu yönde.
Evet. Şimdi istihdam tarafını da biraz konuşalım dilerseniz. Çünkü mesela bir dönem pek çok sektör işçi bulmakta büyük güçlük çekiyor. Ama şimdi kapanmalar olunca sanki hani bu biraz daha ikinci bir problem haline geldi gibi duruyor. Sizin sektörünüz açısından nasıl bir tablo var?
Aynı. Aynı bir pozisyondayız dediğiniz gibi. Yani şu anda bizim gündemimizde işçiyle ilgili, istihdamla ilgili bir e, sorun maalesef e, kalkma, kalmadı, rafa kaldırdık diyebiliriz. Çünkü
Yani bu aslında hani iyi bir gelişme olması gerekirken maalesef diyorsunuz.
değil. E, tabii tabii maalesef maalesef rafa kaldırdık. Bizim daha fazla aslında ihracat yapıp, daha fazla üretim yapıp, evet personel sıkıntımız var, bu personeli nasıl yetiştirebiliriz gibi bir takım projeleri bugünlerde bizim yine konuşuyor olmamız gerekirken maalesef şu anda kapanmalar, işten çıkarmalar, özellikle İstanbul'da çok önemli iki tane sanayi sitemiz vardır ayakkabı ile ilgili. Eskiden buralarda boş dükkan bulmakla ilgili sorun olurdu, sıkıntı olurdu. Ama şu anda baktığınızda yarı yarıya neredeyse buralarda bir boşluklar var. Dolayısıyla şu anda böyle bir problemimiz kalmadı. Maalesef diyoruz kalmadı.
Hı hı. Evet, e, peki şimdi biraz hani finansman tarafında siz e, değerli T L'den bahsettiniz. İşte enflasyonla e, alakalı olarak bunun olması gerektiğini tabii, yani bu acı reçete e, içilmesi bir şekilde gerekiyor ama onun dışında yani finansman maliyetleri tarafında yani biraz böyle hani şunu sormak istiyorum aslında, tünelin sonunda ışık görüyor musunuz? Yani bunu ne zaman görüyorsunuz? Çünkü bu, bu şekilde hani gitmeyecek, e, sürdürülebilir değil gibi duruyor. Bahsetmiş olduğunuz işte kiloyla makine, satılan e, makineler olsun, e, kapanmalar, işten çıkarmalar. Dolayısıyla hani nasıl bir sizce takvim oluşacak?
Yani özellikle biz iki senedir e, ayakkabı sektörü olarak, çünkü çok emek yoğun sektörler, Reyhan Hanım bu sıkıntıyı ilk hisseden sektörler olduk.
Şu anda sanayimizin farklı kolları da bu sıkıntıyı hissetmeye başladı ama biz iki senedir aslında e, hani derler ya perşembenin gelişi çarşambadan belli olur diye, biz aslında bu pozisyonlara geleceğimizi erken fark eden sektörlerden birisiyiz. iki bin yirmi üç yılında da bütün sektörümüzle bir araya gelerek sıkıntılı bir sürecin içerisine girdiğimizi, yıllarca çok büyük zorluklarla kazandığımız müşterilerimizi, özellikle yabancı müşterilerimizi kaybetmemek noktasında elimizden geleni yapmamız gerektiğini sektörümüzle de paylaştık. Önümüzdeki süreçte de biz bu sorunların devam edeceğini, yani bir, bir yıl en azından e, tünelin sonunda bir e, ışığı göremeyeceğimizi tahmin ediyoruz sektör olarak ve dernek olarak. Dolayısıyla üyelerimize de bu konuları paylaşıyoruz. Tabii ki burada sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi ekonomi yönetimimiz bir politika uyguluyor. Evet, enflasyonu indirmemiz lazım. Evet, yüksek faizin çok daha büyük zararlara yol açtığını değerlendiriyor olabilir ekonomi yönetimimiz. Dolayısıyla önceliği oraya vermiş olabilirler. Muhakkak ki bizlerin sıkıntılarını da görüyorlardır, biliyorlardır. Yani bizim sıkıntılarımızdan da bir haber olduklarını zannetmiyoruz. Muhakkak bunu da fark ediyorlar. Evet, öncelik şu anda enflasyon ve faizle ilgili ödenen bedeller olduğunu tahmin ediyoruz. Ancak burada ekonomi yönetimimizin bir şeyi gözden kaçırmaması gerektiğini ben değerlendiriyorum. O da enflasyonla mücadele ya da faizle mücadelenin yaratmış olduğu zarardan çok daha büyük bir zararı biz aslında üretimi kaybederek yaşıyoruz. Yani siz ağır grip olmuş bir hastaya öyle bir tedavi uyguluyorsunuz ki evet biz gribi atlatacağız belki ama bunun sonunda biz bir kalp hastalığıyla karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla bu noktada üretimi, elimizde olan bu sanayiyi kaybetmememiz gerektiğini biz değerlendiriyoruz. Burada özellikle kısa çalışma ödeneği gibi pandemi döneminde bunlar olmuştu. Ayakkabı gibi emek yoğun sektörlerde özellikle çok hızlı bir şekilde bu tedbirin alınarak şu anda sanayicinin üzerindeki yükün azaltılması gerektiğini, yoksa bu sanayiyi biz kaybettiğimizde sanayiyi tekrar kurmamız için çok daha yüksek bedeller ödemek durumunda kalacağımızı da ekonomi yönetimimizin gözden kaçırmaması gerektiğini değerlendiriyorum.
Peki bunların yanı sıra şimdi hep böyle markalaşmadan da bahsediyoruz ya, çünkü işte bu T L'nin e, rekabetçi olamaması, işte Çin'in aşırı rekabetçi olması, bütün dünya üzerinde adeta bir hegemonya kuruyor her sektörde bu böyle.
Tabii ki.
E, burada hani Türkiye'nin başka e, yapması gerekenler ne olabilir? Yani biraz daha palyatif değil ama daha uzun soluklu, biraz daha böyle hani bütün bu ekonomik koşullar olmasa siz şu anda e, hani başka sorunlardan belki konuşuyor olacaktık.
Evet.
Çünkü yine Çin burada pazarları domine edecekti. Dolayısıyla oradaki eksiklerimiz ne acaba?
Yani özellikle e, bu tarife savaşlarıyla birlikte Trump'ın uygulamış olduğu tarife savaşlarıyla birlikte Çin'in aslında agresifliği daha da arttı. Yani çünkü Çin'e de bakıyorsunuz, orada da bir sıkıntı var. Orada da bir üretim fazlası var. Bu satamadıkları ürünleri bizim pazarlarımıza daha agresif bir şekilde de e, sattıklarına şahit oluyoruz. Dolayısıyla evet, markalaşmak dediğiniz gibi önemli, fakat markalaşmak gibi Reyhan Hanım e, uzun soluklu Planları, projeleri de geliştirebilecek bir ortamı da bir türlü sanayimiz elde edemiyor. Yani son on seneye, on iki seneye baktığınızda üç sene boyunca aynı şartların aynı gittiği, şartların stabil gittiği bir üç seneyi maalesef hiç göremedik. Biz ayakkabı sektörü olarak işte bir Rusya ile uçak krizimiz başladı. Rusya bizim bir numaralı pazarımız, orayı kaybettik.
Evet.
Rusya-Ukrayna savaşı başladı. Rusya-Ukrayna ikisi de bizim en önemli pazarlarımızdan birisi. Rusya'ya uygulanan ticari ambargoları, para transferleri sorunları biz Rusya'dan tamamen koptuk. E, Suudi Arabistan'da yaşanan bir, hatırlarsınız, e, politik gerilim oldu. E, Suudi Arabistan bizim üçüncü büyük pazarımız. Dolayısıyla sanayici günlük işlerden kendisini de kurtararak bir türlü geleceğe dönük e, uzun vadeli markalaşmak, çünkü uzun vadeli bir projeksiyondur.
Evet.
Öyle kısa vadede olacak bir şey değildir. Bunu maalesef başaramadık. Evet, buraya birazcık daha odaklanmamız lazım. Bunu da kabul ediyoruz. Bakanlığımızda da yapmış toplantılarda da bu konular konuşuluyor. Ama Türkiye ülke olarak da bir marka çıkartamadı.
Evet.
Yani bir taraftan baktığımızda evet biz ayakkabı sektörü olarak belki başaramadık bunu ama e, tekstil sektörümüz, hazır giyim sektörümüz ya da ne bileyim otomotiv sektörümüz, finans sektörümüz başarabildi mi bu konuyu?
Evet.
Ülke olarak aslında bizim markalaşma ile ilgili özel bir çalışma yapmaya ihtiyacımız olduğunu değerlendiriyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Türkiye